Türkiye hükümetinin Van'daki seçim sonucunu iptal etmesi demokrasiye aykırı mı, değil midir? Bunu konuşacağız. Demokrasinin ölçüsü batıdır. Biz Türkiye hükümetleri hepimiz Amerika'nın arkasından yürüyoruz. Amerika ve Avrupa'ya neyin doğru olduğunu sorduğumuzda, Amerika'nın bize nasıl olur da Türkiye'nin bölünmesine çağıran PKK'nın siyasi uzantısının seçime girmesine izin verirsiniz derler. Anlamıyorum. Amerika'da hangi parti Amerika'nın bölünmesine çağırsa, Tüm halka ona oy verse de biz onun seçime girmesine izin vermeyiz derler. Bunun delili Amerika'nın yaşadığı iç savaş. Kırmızı renkte gösterilen güney eyaletleri demokrasi gereğiyle ayrılmak istediler. Güney eyaletlerin halkları bu kendi kaderini tayin etme hakkıdır diyorlardı. Amerika yönetimi ne kendi kaderini tayin etme ne demokrasi ne de ayrılma hakkını kabul etmedi. Ardından kuzeydeki Amerikan ordusu güneye hareket ederek onları ezdi geçti. Güneydeki halklar bize bir demokratik hak olarak kendi geleceğimizi tayin etme hakkınız var demediniz mi dediler. Yönetim onlara hayırdı. Hatta bu olaylara iştirak eden ve bölmeye çalışan hiç kimse hiçbir seçime giremez. Ayrıca yönetim onlara seçim zafer kazanan tarafın kendi arasında yapılır dedi. Amerika'nın bölünmesine çağıran mağlup partinin siyasi faaliyette bulunma hakkı yoktur. Ne seçime girebilir ne de aday gösterebilir. Amerika'nın birliğine çağıranlar ancak kendi arasında seçimde yarışabilirler. Amerika'nın bölünmesine çağıranlar katılamaz. Bunlar Amerika Sudan'a kendi kaderini tayin etme hakkı verdi. Fas'a gitti, kendi geleceğini tayin hakkı verdi aynı şekilde Endonezya'ya da. Ancak arkadaşlar Kuzey Kıbrıs'ta bizim bir topluluğumuz var ve bunlar Kuzey Kıbrıs devletini kurmak istiyor. Bunlar da aynı şey istiyor. Dinlerine Müslüman. Hayır olmaz, kendi geleceğini tayin edemez. Etiyopya'nın halkının %60'ı Müslümandır. Nitekim Etiyopya yönetimi Hristiyan ve halkı Müslüman bir ülke. Müslümanlar kendi geleceğini tayin etmek istiyor. Amerika hayır diyor. Dinleri nedir? Müslümanlar. Bunu tüm dünyada görüyoruz. Örneğin Örneğin Hindistan. Hindistan'da 200 milyon Müslüman var. Onlar da bağımsızlık istiyor. Kendi geleceğini tayin hakkı ve ayrılmak istiyorlar ama izin yok. Amerika gelip Türkiye ve Sudan halkına senin kendi geleceğini tayin hakkın var diyor. Fakat eğer Müslümanlara hükmeden Hristiyan bir hükümet varsa kendi geleceğini tayin etme hakkın yok diyor. Aynı kural Avrupa'da da var. Nitekim İspanya'da Katalonya diye özel bir bölgeye var. Katalonya'da İspanya'dan ayrılmak için kendi geleceğini tayin etmek istiyor. İspanya devleti onlara ne yaptı? Hemen oradaki özel yönetimi ilga etti ve referandum sonucunu tanımadığını söyledi. Yani aynen Türkiye'nin yaptığı gibi. Bu özel yönetimin üyelerini tutukladı ve hapse attı. Avrupa Birliği, İngiltere ve Fransa hepsi İspanya'yı alkışladı ve şöyle dediler. İspanya'nın birliğini istiyoruz. Ne bağımsızlığı. Ayrılmalarına izin vermeyeceğiz. Ayrılma ve benzeri hiçbir şeye gerek yoktur. Türkiye'de Avrupa'nın layık demokrasisini almış ve şu an Uygulamakta Hayır olmaz diyorlar Biz adım adım Amerika'yı takip ediyoruz İçki içmede Kadınların açık saçık gezmesinde Namaz kılıp kılmamakta onlara uyuyoruz Fakat devletin birliğini sağlamada onlara uyamıyoruz Amerika ve Avrupa'yı devletin birliği de Dahiler konuda taklit etmemize hayır diyorlar Olmaz E tamam o da olmazsa Raşidi hilafetin arkasından gideriz. Niteki Hazreti Ebu Bekir şöyle buyurmuştu. Andolsun Resul'e verdikleri bir deve yolunu bana vermezlerse, aleyhissalatü vesselam, onlarla savaşırım. Yani İslam'da özellik ve benzeri bir şey yoktur, hiç olmamıştır. Rasul zamanında var mıydı? Rasul 3 milyon kilometre kare devleti yönetiyordu. Yani alanı Türkiye'nin 3 katıydı, daha büyüktü. Rasul sallallahu aleyhi ve sellem özel bir bölge yaptı mı? Hayır. Raşid halifeler özel bölgeler meydana getirdi mi? Hayır. Osmanlı devleti özellik uyguladı mı? Hayır. Sultan seçtiği valiye dilediği yetkileri verirdi. Yönettiği vilayetle ilgili salahiyetler vermesi başka bir konu. Yani Erdoğan'ın merkezi hükümet olarak belediye başkanına, İçişleri Bakanına, Dışişleri Bakanına yetkiler vermesi başka bir durumdur. Amerikan merkezi yönetiminin parlamentoda çıkardığı yasalar tüm eyaletlerde uygulanır. Bu böyledir. Hiçbir eyalette buna itiraz edemez. Bu işin birinci yönü. İşin ikinci yönü ise bu olaylardan sorumlu olan Abdullah Öcalan değildir. Bilakis Ümit Özdağ sorumludur. Konu Türkiye Devleti'nin sorumluluğu kapsamındadır. Öyle ki bugüne kadar Ümit Özdağ'ın işlediği tüm suç ve nefret çağrılarına ceza vermemiştir. Demiştir. Çünkü Ümit Özdağ ne Türkiye diyor? diyor? Türkiye Türklerin devletidir. Türkiye Türklerindir diyor. Artı Araplara da sövüyor. Burada Müslüman Kürt'ün bilinçaltına şu işleniyor. E öyleyse ben de Kürt devleti istiyorum. Türklerin de Arapların da devleti var bizim yok. Bizim Arap devletlerine ihtiyacımız yok. Sanal olarak var olan 22 Arap devletinin hiçbiri bize fayda vermedi. Hiçbirinin değeri yok. Filistin olaylarında şunu gördük. 22 Arap devleti Filistin'e bir dilim ekmek sokamadı. 22 Arap devletinden ne fayda görmüş? Suriye'de devlet bir işimize yarıyor mu? Tüm yerlere İngiliz askerleri girdi. Şuraya, Suriye'ye, oraya, Sudan, şuraya da Mısır adını verdi. Ümit Özdağ'ın yaptığı ırkçılık Kürt halkının Taşnak Komünist Partisi, PKK'nın hak üzere olduğunu düşünmesine neden oluyor. Yani Ümit Özdağ bu devlet Türklerindir dediğinde Abdullah Öcalan Kürtlere gördünüz mü? Ben de sizi Kürt devletini kurmaya çağırıyorum diyor. Müslüman Kürt Müslüman Türk kardeşini kucaklamak istediğinde bu adam fitne ve kavgayı körükleyip hayır bu Türklerin devletidir diyor. Böylece Kürtleri Öcalan ve PKK'nın yanına itmiş oluyor. Bu adam Amerika ve diğer istihbarat birimlerine Doğu Anadolu'daki etnik kökenler hakkında ders vermiştir. Şu an protestolar nerede oluyor? Doğu Anadolu'da. Doğu Anadolu'daki etnik yapı ve kültür hakkındaki bilgileri toplayıp Amerika'ya gönderen kim? Ümit Özdağ. Peki Ümit Özdağ şimdi nerede? Özgürce dolaşıyor. Kaldı ki tüm bu olayların asıl faili Abdullah Öcalan değildir. Aksine Ümit Özdağ'dır. Eğer Ümit Özdağ hapiste olsaydı Abdullah Öcalan'ın hiçbir değeri olmazdı. Bir ayakkabı kadar bile değeri olmazdı. Fakat ona değer kazandıran Ümit Özdağ'dır. Türkiye okullarında öğretilen ırkçılık nedeniyle Türk öğrenciler Suriyeli Arap öğrencileri dövüyor. Evet. Neticede Kürt öğrencilerin dövülmesine de neden oluyor. Konu Türk müsün, Kürt müsün yoksa Arap mısın meselesine dönüşmüş oluyor. Bu bir bela ve felakettir. Türkiye devletinin harekete geçmesini istiyorum. Çünkü bir Müslüman olarak eğer Hristiyan'ın malını çalıyorsam yarın kardeşimin de malını çalabilirim ben. Eğer öğretmen bana bu Hristiyan'dır malını çal diyorsa ve ben de çalıyorsam ben hırsız harami bir insan olmuş oluyorum. Diğer gün Müslüman kardeşimin malını da çalabilirim. Yani Hristiyan'a gelince hırsız, Müslüman'a gelince çalmayacak mı? Bu yüzden Ümit Özdağ Türk gençlerin beynine Türk ırkçılığını yerleştiriyorsa bu düşmanlık Araplara, Müslümanlara ve Kürtlere karşı da ortaya çıkacaktır. Bu gerçekten tehlikeli. Bu başta gelen meseledir ve Türkiye devleti bu konudan sorumludur. Diğer konu şu, Türk devleti Kürtçülük düşüncesini pekiştirmekten sorumludur. Bunun yerine biz Müslümanız düşüncesini yerleştirmeliydi. Türk devleti eğitim müfredatında Türk-Kürt düşüncesini pekiştirmekte ne yazık ki. Arkadaşlar bakın bu Türk devleti okullarında verilen bir ders. Bunu yapan Türkiye devleti. Kürtçeyi öğretiyor. Arkadaşlar hangi harflerle Latin? Böylece öğrenciler ben Kürdüm sen Türksün. Ben böyle yazıyorum sen şöyle yazıyorsun demek durumunda. Bu durum neticede devletin bölünmesine yol açar. Hangi devlet ayakta kalmak istiyorsa tek resmi bir dili olması gerekmektedir. Bunu Raşit Halifeler döneminden öğrendim. Biz Müslümanız. Neyin doğru neyin yanlış olduğunu anlamak için Raşit Halifelere bakarız. Gelin Hazreti Osman'ın yaptığına bakalım. Hazreti Osman'ın Kur'an musaflarının şehirlere dağıtılmasına karar vermesi İslam ümmetinin ayağa kalkmasını sağlamıştı. Bildiğiniz gibi Raşid Halifeler döneminde Hazreti Osman'a kadar resmi bir dil yoktu. Devlet birçok Arap kabileden oluşuyordu. Fakat her kabile farklı bir lehçeyle konuşuyordu. Hatta farklı harflerle yazıyordu. Arkadaşlar bakın bu Arapça dili. Evet Yemen'de kullanılıyor. Yani İslam öncesi Yemen'de Arapça bu harflerle yazılıyordu işte. Günümüz Latin harf de içeriyor. İşte bu Y harfi, bu da O harfi, bu da B harfi, bu da H harfi, bu da, harfi, bu da W. Arap Yarımadası'nın her bir bölgesinin kendine has yazısı ve lehçesi vardı. Tabi birbirlerini zorlukla anlıyorlardı. ...Hazreti Osman Musaf'ın çoğaltılıp dağıtılmasını kararlaştırdı. Sahih Buhari'de yer alan şu kritik cümleyi söylemişti. Kur'an Kureyş kabilesinin lehçesiyle inmiştir. Çünkü gerçekten Kureyş kabilesinin lehçesiyle inmiştir. Musaf da Hicaz bölümde, bölgesinin harfleri olan Kureyş kabilesinin harfleri ve lehçesiyle yazıldı. Böylece artık tek bir Arapça dilimiz olmuş oldu. Irak'ta kabileler buna itiraz etti ve Bilal'i Hazreti Osman'ı şehit ettiler. Allah'ın dilemesi gerçekleşti. Medine'de oturan Kureyş'ten olan ve Musaf'ı bu harflerle yazmış olan Hazreti Ali, Hazreti Osman'ın öldürülmesinden sonra Kufe'ye gitmiştir. Kureyş lehçesiyle ve yazısıyla Kur'an'ı onlara okumuştur. Emevi devleti sırasında Irak halk Emevi Devleti'nin tersine gitmek istedi. Kur'an'ı Abdullah bin Mesud'un kabilesi olan huzey lehçesiyle okumaya başladılar. Emevi Devleti ve Haccac'a sorun çıkarmaya başladılar. Haccac bin Yusuf Es-Sekafi onlara şöyle dedi. Kur'an'ı Kureyş lehçesiyle okumamız lazım. Kim bunun aksini yaparsa onu kırbaçlar. Hazreti Ali'nin Kur'an okuyup ve yazdığı gibi okuyup yazmanız gerekir dedi yani. Böylece onları engelledi. Onlar sahir biz bildiğimiz gibi okuyacağız dedi. Onlara siz Allah'ın kitabıyla dalga mı geçiyorsunuz dedi. Şöyle bir hayal edin. Eğer Hz. Ali Kufe'ye gitmeseydi ve eğer Hz. Osman ve Emevi devleti Kur'an'ın nasıl yazılıp okunacağı konusunda sağlam bir duruş ortaya koymasalardı, böyle olmasaydı, zaman geçtikçe her kabilenin yanında farklı bir musab ve farklı bir yazı ortaya çıkmış olacaktı. Yani İslam ümmeti diye bir şey olmayacaktı. Fakat bugün Endonezya'da Müslüman Esselamu Aleyküm diyor, Senegal'de Müslüman Esselamu Aleykum diyor, Mısır'da ve Türkiye'de Esselamu Aleyküm diyor. Trafik işaretleri gibi temel ölçü olmuş oluyor. Dillerin Allah'ın ayetlerinden olduğunu söylemekteyiz. Allah Kur'an'da dil senin yıldız, güneş ve gök cisimleriyle birlikte zikretmiştir. Fe subhanallah. Kimse dilleri ilga edemez. Fakat devletler insanların arasını kaynaştıran müşterek bir dili belirlerler. Buna da resmi dil adı verilir. Emevi devleti de bunu yapmıştır. Tüm yazışmaları resmi dil olan Arapça ile yapılmasını sağlamıştır. Bu İslam aleminin yayılmasına neden olmuştur. Bu Emevi devletinin gerçekleştirdiği bir ricadır. Osmanlı devleti kurulduğunda da aynı yolu izlemiştir. Türkçeyi tek resmi dil ilan etmiştir. Ben Mısır'da Arapça konuşuyorum... Fakat eğer devletle yazışıyor ve devlet kurumlarına muhatap oluyorsam Osmanlıca yazmak durumundayım. Dünyadaki her devletin tek bir resmi dili var. İngilizler dünyayı işgal ettiklerinde İngilizceyi egemen kıldılar. Şu an Hindistan'da resmi dil İngilizcedir. Güney Afrika'da resmi dil İngilizcedir. Amerika'da İngilizcedir. Fransa'da birkaç lehçe vardır. Fransa'nın resmi lehçesi Paris lehçesidir. Tek bir resmi dil olması gerekiyor yoksa devlet yıkılır gider. Güçlü bir devlet veya imparatorluk kurmak istiyorsan eğer ortak bir dil olması lazım. Ortak dilde Egemen olan bir kesimin dili olur Yani Türkiye halkının çoğunluğu Türk olduğu için resmi dil Türkçe olmuştur Mısır'da çoğunluk Araptır Resmi dil de Arapçadır Bu böyledir Böyle sürer gider. Neticede Kürtlerin sorunlarının çözümü sadece İslam'dır. Türkiye Cumhurbaşkanı Kürtlerden bol bol atama yapıyor, yol köprü projeler yapıyor ve hatta dillerini okullara koymuş vaziyette. Buna rağmen Erdoğan'ı istemiyoruz diyorlar. Türkiye'yi de istemiyoruz diyorlar. Türkiye'nin bölünmesi için oy veriyorlar. Pek üzülerek belirtmeliyim ki iktidardaki parti İslam'ın doğru şeklini ortaya koyamıyor. Burada gördüğünüz gibi iktidardaki partinin belediye başkanı şarkıcıyı kucaklamakta. Evet. Kürt gençleri bunu gördüğünde onlara İslam'la övünün, İslam'a sarılın diyebilir miyiz? Hayır. Kürt ve Türk gençleri İslam'ı küçümseyip Kürtlükle ve Türklükle övünmeye başladılar. Bu yanlış. Arkadaşlar, insan doldurulması gereken boş bir kap gibidir. İyi bir şeyle veya toprak ve zehirle de doldurulabilir. Müslüman Türkü ve Kürdü İslam'la doldurmadığımızda ırkçılık, dinsizlik ve benzeri düşüncelere kapılırlar işte böyle. Hükümetin yanlış politikaları yüzünden maalesef şu anda olan işte budur. Örneğin bu şahıs iktidar partisi AK Parti'nin belediye başkan adayıdır. Evet. Maskeli balo düzenlemiş. Ülkemize ve gençlerimizi iyi yönettik mi? Ardından çıkıp "Ey Kürtler İslam'a sarılın" diyoruz. Tabii bu adam seçimleri de kaybetti. Eğer ki bunlar bile böyle yaparsa Türkiye halkının solcuları seçmesi hakkıdır. Çünkü solcular bu nevi kültürleriyle gurur duyarlar. ahead. Solcular solculuklarıyla gurur duyuyor fakat Müslümanlar onları taklit ediyor. Bitti. işte sonuç bu. Nitekim iktidar partisi 8 milyon oy kaybetmiştir. Halk onları İslam'dan dolayı seçmişti. Halk onları okulda kızlar için ayrı sınıf açsın diye seçti. Üniversitelerde kızlara ayrı bölüm açsın diye seçti. İslami şiarları gözetsinler diye onları seçti. Fakat maalesef iktidar partisi kadın lobilerinin ve aileyi yıkan yasaların arkasından gitti. Türkiye seçmeni Allah'ın razı olduğu yasalarla yönetsin diye onları seçti. Geçti. Fakat Avrupa'nın uyduğu sol yasalarla karşılaşıp şaşırıp kaldılar. Aileler parçalandı, içki yaygınlaştı. Bu nedir yani? 8 milyon seçmen bunları reddetti. Partiyi reddetti. 3 milyon seçmen de Refah Partisi'ne gitti. Seçmenler bu konuda haklıdır. Ve neticede inşallah Türkiye siyasetinde çok şey değişecektir. Kürtistan Partisi Hüda Parada şunu söylüyoruz. Türkiye hükümeti Kürt sorununu çözmek için Hz. Ali'nin siyasetini izliyor. Hz. Ali ve Hz. Muaviye arasında çıkan olaylar konusunda olduğu gibi sizin de Hz. Muaviye'nin siyasetini izlemeniz lazım. Muaviye'nin siyasetini kavramanız lazım. Çünkü bu bizim bugünkü sorunlarımızın çözümü. Bu nedenle devamlı bu meseleleri getiriyorum gündeme. Hz. Osman döneminde bir grup haydut, Kuzey Arabı ve Güney Arabı diye ırkçılık düşüncesini alevlendirdi. Yani bunlar Arapları bile Kuzey-Güney diye ayırdılar. Tıpkı Kürt-Türk diye ayırdıkları gibi. Neticede Güney Arapları ayaklanıp Hazreti Osman'ı şehit etti. Tabi bunlara ceza verilmemesi yönünde yumuşak siyaset uygulandı. Hazreti Ali yönetime geldi ve bu yumuşak siyasetini sürdü. Burada Hazreti Muaviye, Ayşe, Zübeyir, Avan ve Talha bin Ubeydullah gibi sayılı birkaç sahabe vardı. Bunlar bu siyasete itiraz edip şöyle dediler. Ey Ali, bunlar katil oldukları için kısas edilmeleri gerekmektedir. Hazreti Ali onlara bunlar 5000 tane hayduttur. Her haydutun kabilesi var. Birini öldürsem bütün kabileyle savaş Lazım. Böyle yaparsam devletin her tarafında iç savaş olur. Bu yüzden doğru olan sakinleşmemiz. Sahabeler itiraz etti ve şöyle dediler. Cezasız kalırlarsa 5 bin haydut daha gelir ve diğer birini de öldürürler. Haydutlar Hz. Ali'nin Hz. Osman'ı öldürmesinden zor durumda kaldığını gördüklerinde ona şöyle dediler. Tayin edilmeyi de kabul etmeyeceğiz ve susmayı da. Kaos, protesto, grev yapacağız. Hassas görevlere gelene kadar tayin edilmeyi kabul etmeyeceğiz. Bunlardan biri olan Malik bin Eşter Hz. Ali ordusunda komutan ardından Mısır valisi oldu. Hazreti Osman'ın katillerinden birçoğu Hazreti Ali'nin döneminde devlet yönetiminde yer aldı. Hazreti Ali böyle yaparak devleti koruduğunu ve işleri sakinleştirdiğine inanıyordu. İşte şu anki Türkiye hükümetinin yaptığı şey bu. Komünistler protesto için sokaklara dökülerek eğitim müfredatını değiştirdiler. Komünistler protesto için sokaklara dökülerek köpek haklarında kendilerine uygun bir yasa çıkardılar. Komünistler sokaklara dökülerek boşanmayı kolaylaştıran ve aileyi parçalayan yasanın çıkmasını sağladı. Hazreti Ali'nin işler sakinleşsin diye Hazreti Osman'ın katillerinin istediklerini yerine getirdiği gibi, iktidar işler sakinleşsin diye komünist ve solcuların istediklerini yerine getirdi. Hazreti Ali döneminde iş bir müddet sonra kendisinin şehit edilmesiyle sonuçlandı. Hazreti Osman'ı şehit edenler Hazreti Ali'yi de şehit ettiler. Yürütülen aynı siyasetti. Hazreti Muaviye yönetime geldi ve hayır dedi. ...Hazreti Osman'ın katili olan herkes idam edilecek dedi. Ve idamları bir fiil uyguladı. Hazreti Osman'a saldırıp kılıçla öldürdükleri için onlara kısas cezasını uyguladı. Tabii bunların destekçileri vardı. Kabileler hareketlenmeye başladı. Bunun üzerine Hazreti Muaviye şöyle dedi. Her kabile Hazreti Osman ve Hazreti Ali'nin öldürülmesine... ...iştirak eden katilleri yakalasın ve bana teslim etsin. Aksi takdirde tüm kabileyi ezip geçeceğim. Kabileler işlerindeki katilleri yakalayıp teslim etmeye başladılar. İslam tarihinde bunların adı... Harili Bunlar günümüze kadar kendilerini korudular. Kabileleri Hazreti Osman'ın veya Hazreti Ali'nin öldürülmesine iştirak eden, katkıda bulunan veya tekvir edenleri yakalayıp Hazreti Muaviye'ye teslim ettiler. Hazreti Muaviye kabilelerle savaşmaya gerek yok dedi. Her kabile kendi çocuklarıyla mücadele edecek. Çünkü Şam ordusunda her kabile yer alıyordu. Her kabile kendi sorununu çözer. Aksi takdirde Şam ordusu onları ezip geçecek. Kabileler bunu yaptı. Böylece hariciler neredeyse yok olup silindiler. Emevi devletinin bu konudaki siyaseti başarılı oldu. Bu sayede Kur'an-ı Kerim ve İslam fıkıhı bize ulaşabildi. İslami Parti Hüdapar'ın böyle bir durumda Rasul'ün duruşunu sergilemesi lazım sallallahu aleyhi ve sellem. Rasul PKK'nın faaliyet göstermesine izin verir miydi? Bu Komünist Parti'nin seçime girmesine izin verir miydi? Türkiye hükümeti bu ayrılıkçı Komünist Parti'nin seçime girmesine izin veriyorsa eğer Hüdapar'ın bu partiyi ve Müslüman ülkeyi bölmek isteyen herkesin engellenmesi için yasa teklifinde bulunma gerekir. Eğer Salahattin Eyyubi bugün Türkiye'yi yönetseydi andolsun bunların tayin edilmesine ve seçilme, katılmasına ve meclise girmesine asla izin vermezdi. Salahattin Eyyubi şaka mı yapıyor? Keşke Salahattin Eyyubi Türkiye'yi yönetseydi de PKK ve destekçilerine ne yaptığını görseydik. Salahattin Eyyubi anlayışlı ve eğitimli bir kişiydi. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sonuna Hazreti Osman'ı şehit eden haricilerle ilgili yaptığım videoyu koydum. Bunlar Hazreti Ali'yi de şehit ettiler. Bunların uzun bir hikayesi var. Hz. Muaviye ve Emevi devletinin hakim bir siyasetle bunlarla nasıl savaştığını ve sorunu nasıl çözdüğünü anlatıyor. Türkiye hükümeti bu siyaseti izleseydi ne kadar güzel olurdu. Videoyu izlemenizi istiyorum. Youtube'da izlemenizi istediğim videolar var. Diyeceğim şu ki Hz. Muaviye büyük bir siyasetçidir. Hz. Muaviye'nin sorunu çözme biçimine bakınız ki maşallah büyük bir dahiydi o. Gerçekten öyleydi. Çok büyük bir dahiydi. İslam'ın dört dahisinden biri. Videonun altında Facebook, Twitter ve Instagram sayfamız var. Tarihi belgeselleri de izlemenizi istiyorum ve zile basarak kanalımıza abone olmanızı istiyorum. Ve selamun aleyküm ve rahmetullahi ve